Son dakikamızı paylaşalım. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz'ın sosyal medya hesabından yapmış olduğu bir paylaşım var. İzleyicilerimizle paylaşalım. Orta vadeli programımız ile belirlenen ana çerçevede gerçekçi bir zeminde güven ve istikrar ile sonuç alıyoruz. Ekonomimizdeki olumlu ivme iş gücü piyasası ve sanayi üretimindeki güçlü performansla desteklenmeye devam ediyor dedi. Ve mevsim etkisinden arındırılmış verilere göre işsizlik oranı Kasım ayında bir önceki aya göre 0,1 puan azalarak %8,6'ya gerilemiştir. 2024 yılı Kasım ayında geçen yılın aynı dönemine kıyasla yaklaşık 986 bin yeni istihdam ekonomimize kazandırılmıştır. İşsizlik oranı kadınlarda geçen aya kıyasla 0,5 puan azalırken gençlerde işsizlik oranındaki düşüş son 2 ayda 1 puana ulaşmıştır. Ekonomik büyümenin öncü göstergelerinden sanayi üretimimiz toparlanmış. Kasım ayında aylık %2,9, yıllık bazda ise %1,5 oranında artış kaydetmiştir dedi. Kararlı bir şekilde uyguladığımız politikalarla enflasyonu düşürürken dengeli büyüme yaklaşımı ve istihdamı, üretimi ve ihracatı arttırmayı hedefliyoruz. Nihai amacımız ise kapsayıcı sürdürülebilir büyüme ile kalıcı sosyal refah sağlamaktır dedi. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz sosyal medya hesabından yapmış olduğu paylaşımda hem işsizlik rakamlarına hem de bununla birlikte aslında hem üretime ve birçok aslında faktöre, sanayi üretimine değinmiş oldu. Mesajlarını bu şekilde verdi diyebiliriz.